İnkar edenler de onların ortaya koyduğu bu hakikatleri gördüklerinde inkar edenler de bildikleri halde o gerçekleri bilerek inkar etsinler diye ifadesi kullanıyordu. Bunun ardından Allah dilediği kimseden tövbesini kabul eder. Yani burada olayları o Allah'ın Resulü ve Müslümanların Allah'ın koyduğu kurallara göre yaşam ortaya koyması ile onlar gerçekleri görüyor. Böyle tövbe edenlerin tövbesini kabul ediyor. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Allah sürekli bağışlanmak isteyeni Allah bağışlar, kesinlikle sapmak isteyeni de saptırır. Bağışlanmak isteyeni Allah reddetmiyor hiçbir zaman. Allah ondan hoşnut oluyor.
Evet. Peki arkadaşlar, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz şey varsa buyurun. Çünkü tam bir saat oldu. Eğer sözünüz başka yoksa burada noktalayacağız. Peki. Allah razı olsun. Yarın inşallah 28'den devam edeceğiz.
Nurşen Hanım'ın da selamları var. Dersteydi o da. Hayırlı akşamlar diliyor.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Selamlar. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.